Herkese merhaba. Bugün on altı Ekim Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Güneş tutulmasını da atlattık. Umarım hepiniz için güzel bir hafta olur diyerek başlayayım bugünkü videoya. Şu anda çok önemli bir transit yok gün itibariyle. Ancak önümüzdeki günlerde Oğlak Burcu'ndaki Plüto'ya önemli kareler olacak Terazi Burcu'ndan. Önce Güneş bir kare yapacak. Ondan sonra Merkür. Önce Güneş'le bir kazımı olacak. Güneş'le kavuşacak. Ondan sonra o da Merkür'le bir kare yapacak. Yani bu e, Plüto'yla bir kare yapacak. Yani bu Plüto kareleri önümüzdeki dönemin e, önemli vurguları gibi gözüküyor. Ki şu anda bir bakayım. Bu arada bu gözlüğü de hiç takmak istemiyorum. Çünkü çok çirkin <laughs> gözüktüğümün farkına vardım. Yani gözlüksüz de çok süper gözükmüyorum biliyorum ama gözlükle felaket gözüküyorum. Tam nerd böyle. Ee, şu anda Güneş yirmi iki derece Terazi burcunda, Plüto yirmi yedi derece Oğlak burcunda, Merkür de yirmi derece Terazi burcunda. Yani önümüzdeki iki üç gün içinde bir Merkür kazımisi gerçekleşecek. Ee, bir de şu önemli. Güneş Güney Ay düğümüyle kavuşmak üzere. Güney Ay düğümü de yirmi dört derecede. Yani iki gün sonra e, Güneş Güney Ay düğümüyle de kavuşacak. Ondan sonra Plüto ile kare yapacak. Bu da önemli bir vurgu. Ee, yani bugün pazartesi, çarşamba günü angaje olacak Güneş Plüto. Dediğim gibi önümüzdeki hafta sonu Güneş Plüto karesi hafta sonu diyebiliriz. Tabi Güney Ay düğümüyle kavuştuktan sonra. Şimdi Güneş Plüto e, karesi hakkında da aslında daha önce de video yapmıştım. Ama tabi yine her zaman söylediğim gibi farklı burçlarda farklı etkiler veriyor ve bu sefer Güney, Güneş Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Bir defa yani geçmişi olan bir konu olması lazım Güney Ay düğümü olduğu zaman. Yani e, Güneşle alakalı konularda, e, solar figürlerde, güneş figürleriyle ilgili e, konularda e, bir geçmişi olan bir konunun çözüme ulaşması denebilir. Nedir güneş e, figürleri? İşte her zaman söylediğimiz gibi babalar, e, dedeler, kocalar, otorite figürleri, patronlar, liderler. E, bu, bu figürlerle alakalı dediğim gibi bir e, çözümsüz bir konu varsa çözüme ulaşması beklenebilir. Ya da birazdan netleşmesi beklenebilir. Veya güneş hayat amacımızdır. E, hayatta gitmedi, gitmek istediğimiz e, hedefi sembolize eder. Belki bununla ilgili bazı aydınlanmalar yaşayabiliriz bu süreçte. E, bir, bir şeyi başarma hissi mesela. E, Ya da tamamlanma e, amacımızla ilgili. Yani e, uzun süredir çalıştığımız, geçmiş olan bir konuda bir konuyu başardığımızı hissedebiliriz veya onun tamamlandığını, sonlandığını hissedebiliriz. Veya e, tam tersi o amacınızdan vazgeçebilirsiniz. E, yani bunun, bu amacın peşinde gitmek artık sizi çok tatmin de etmiyordur. Sonuçsuzluk da veriyordur, akamet veriyordur. E, onun için yeni bir amaç edinme yoluna girebilirsiniz. Veya yeni bir motivasyon e, elde etmek, yeni bir hayat e, yönü belirlemek veya hayat yönünüzün yeni bir yöne doğru evrilmesi şeklinde yansıyabilir. Tabii o tabii iyi bir olumlu şekilde de yansıyabilir, olumsuz şekilde de yansıyabilir. E, terazi tutulmasında söylediğim temalar burada da geçerli. Zor bir seçim yapmak e, durumundasınız. E, <laughs> tabii herkes için söylemiyorum yani. E, böyle bir e, süreç e, var yani birçok insan hayatında. E, hem terazide olduğu için. Ee, daha önce de söyledim yani bu seçimi yaparken mutlaka kalbinizden gelen sosyal kriterleri çok fazla önemsemeden yapmanız gerektiğini naçizane önermiştim. Yani başkasını e, rahatsız eder bu seçimi falan diye çok düşünmemek lazım. Ama bu yapacağınız seçim şimdi Güneş'in Plüto ile kareyle yapacağı için ağır sorumluluk isteyen bir e, seçim de olabilir. Dediğim gibi zor bir seçim olacak. Yine geçmişi olan bir e, konu olması kay- şartıyla. Tabii Güneş ışıktır, aydınlıktır, parlaklıktır. Güney ay düğümü her zaman klasik astrolojide azaltan şeydir. E, düşüren. E, dolayısıyla Güneşin güney ay düğümünün üzerinden geçmesi güneşin ışığının da azalması, parlaklığının azalması demektir. Yani onun gökyüzünde öyle değil ama sembolik olarak yani. E, güney ay düğümü temas, temas ettiği şeyleri azaltır. E, yani güneşle temas ettiğinde de mesela sıcaklık azalır. En basit şekilde nasıl etkileyebilir hayatınıza? Soğuk algınlığına yakalanabilirsiniz. Yani çok basit bir örnek olsun diye söyledim. Ama daha çok yani bazı şeyler net gözükmemeye başlayabilir hayatınızda. Veya güneş canlılığınızdır, hayat doluluğunuzdur. O, o biraz <coughs> azalabilir bu süreçte. Veya çok direkt olamaz. Ne yapacağınıza karar veremeyebilirsiniz e, amacınızla ilgili. Her ne konuda varsa. E, veya o ışığın sönmesi dediğim gibi e, solar figürlerin de sönmesi anlamına gelir. Yani babaların, liderlerin, patronların, kocaların ışığın sönmesi ne anlama gelebilir? Bunların da yani ölmesi beklenebilir veya hastalanması ya da canlılığının azalması beklenebilir. Mesela benim babam e, Güneş Plüto karem olduğu zaman da vefat etmişti doksan beş yılında. Bu, bunu çok öncelerden keşfetmiştim ama çok etkilemişti beni yani. Tabii herkes <laughs> Allah'ın şey, herkes e, Allah herkesin babasına uzun ömür versin. E, öyle bir şey olacak diye söylemiyorum. Ama bu böyle bir şey olsa bile yani bu solar figürlerin ışığın azalması size bir şifalanmayla beraber de gelebilir Plüto olduğu için işin içinde.
Mesela patronunuz şirketi terk eder, yeni bir patron gelir, o çok daha iyi bir patrondur falan gibi yani. Bu tip şeyler olabilir. Güneş zeka ile de alakalıdır. Yani entelektir. Ee, onun için belki bu konularda kendinizi sorgulayabilirsiniz. Yani zekanızla ilgili konular. Bir şeyi yaparken mesela çok akıllı olduğunuzu düşünmüşsünüzdür. Çok doğru sonuçlar vereceğini düşünmüşsünüzdür ama etraftan aldığınız tepkiler sonucunda bunun çok da doğru bir şey olmadığını farkına varabilirsiniz. Yani e, otoritedir güneş. Yani içinizdeki otoriteye olan güveniniz de azalabilir belki. E, kendinizi bir daha biraz daha sorgulayabilirsiniz bu konularda veya yargılayabilirsiniz terazide olduğu için güneş. Bir etkisi de yine güneş tutulması etkisine benzer bir etki. Diplomatik krizlerden bahsetmiştim. E, yani bu bir seçim yapacağınızdan bahsediyorum sürekli. E, ama bu e, herkesi mutlu etmeyen bir seçim olabilir. E, yani doğru seçim yapmak için en diplomatik yolu bulmanız gerekebilir. Yani herkesin nabzına göre şerbet vereceğiniz bir seçim olması gerekebilir. Bu da bazı diplomatik krizlere sebep olabilir kendi hayatınızda. Babanızla işte yine liderlerle, solar e, güneş figürleriyle alakalı karmik bir geçmişi olan durum varsa e, bunda bu durum, yani bu bu düzende e, farklı bir tavır alma eğilimine girebilirsiniz. Mesela babanız alkoliktir. E, siz de bu düzeni devam ettirme eğilimindesiniz ama bu süreçte bundan tamamen kurtulmaya karar verebilirsiniz. Yani böyle bağımlılıklardan falan kurtulmak için e, veya yeni bir hedefe e, adım atmak için güçlü bir iradeyle iyi bir zamandır. Bu basit bir örnek sadece. E, yani sadece babalar değil tabii, liderler falan da olabilir. Yani sizi etkileyen rol modelleri, hayatınızda etki etmiş e, insanlar veya kadınların kocaları falan da olabilir. Eşleri diyelim. <laughs> Biraz kibar olsun. E, onların biraz da etkisinden e, kurtulmak veya o eski karmik geçmişi, düzeni kırmak şeklinde de yansıyabilir bu Güneş Plüto kareleri. Bir de bilinçaltı ile alakalı tabii Plüto. Yani bilinçaltında kalan bir şeyin bir anda bilinç üstüne çıkması, aydınlanma şeklinde de sonuçlar verebilir. Yani bir konuda böyle doğruyu buldum sonunda diye bir şeyler söyleyebilirsin. Mesela Merkür de Plüto ile kare yapacak. O da aynı etkileri verir. Bir düşüncenin bir sırrının ortaya çıkması veya gizli kalan bir potansiyel aydınlanmanın ortaya çıkması gibi daha önce görmediğiniz bir şeyi görmeye başlayabilirsiniz bu süreçte. Daha önce dedim Güney Ay düğümüyle bazı şeyler netliğini kaybedebilir dedim ama yani bir şeyin netliğini kaybetmesiyle beraber yeni bir şeyin aydınlığa kavuşması şeklinde de olabilir veya iki şekilde de olabilir. Bir de bu Güneş Plüto kareleri, yani bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yani demir yumruğun üzerindeki kadife eldiven gibi e, bir etki de verebilir. Yani demir yumruk, e, Oğlak'taki Plüto, e, Güneş, e, Güneş zaten çok erkeksi de değildir, eril de değil terazide <laughs> kadife eldiven gibi e, düşünürsek.
Yani bir konuda böyle güç kullanmanız gerekmektedir. Kendinizi assert etmeniz gerekiyor, domine etmeniz gerekiyordur. E, bencilce davranmanız gerekiyordur. Veya öyle hissediyorsunuzdur. E, ama bunu çok yumuşak bir şekilde, o e, kadife eldiven gibi gizleyerek, yumuşak bir şekilde ya da yumuşak bir tavırla yapma e, eğiliminde olabilirsiniz. E, mesela bir, bir yerden bir, bir gelir e, ya da çökme diyorlar ya, e, alacağınız bir durum vardır. Güç kullanmanız gerekiyordur. Genelde bu mafyatik durumlarda falan olur. Ama bunu yaparken bir yere bağış yaparak e, işte e, güzel görünmek e, ya da güzel değil de işte e, iyi niyetli görünmek falan şeklinde yapabilirsiniz. E, yani böyle e, farklı amaçlarınızı ya da e, bencilce olan amaçlarınızı elde etmek için manipülatif davranışlar şeklinde davranmak eğilimi de getirebilir bu kare. Bir de e, Satürn burada çok önemli. Yani Satürn şu anki konumu değil ama e, iki e, burcunda e, yani Terazi burcunun e, yücelim yöneticisi, Oğlak burcunun yöneticisi Satürn. Yani Satürn'ün evinde oluyor bütün bu e, gelişmeler. E, yani bir konuda eğer bir son noktaya vardığınızı hissediyorsanız, böyle patlama noktası, içinizde artık tutamayacağınızı falan hissettiğiniz bir e, kaynama noktasına gelmişse bir şey, e, patlamaya hazırsa e, biraz daha beklemenizi öneririm bu durumda. Çünkü bu e, Satürn'ün yüceldiği, e, kuvvetli olduğu burçlar bunlar. E, yani biraz daha sabırlı olup o patlamayı biraz daha uzun vadeye yayıp e, açığa çıkmasını biraz daha ertelerseniz e, bu konuda her neyse o konu ödüllendirilebilirsiniz. Yani Satürn hep zamanla ödül e, verdiği için. Yani Plüto patlama getirir e, Güneş'le beraber ama e, biraz daha onu ertelerseniz daha iyi sonuçlar al- alabilirsiniz. Yani bunu aklınızda olsun diye söylüyorum. Aslında bunları böyle sürekli bir şeyler söylüyorum. Bunlar herkesin hayatında kesin olacak şeyler değil ama e, kesinlikle iyi niyetli söylediğime emin olabilirsiniz. Yani mümkün olduğu kadar doğru şeyler söylemeye çalışıyorum. Ama birisi açar videoyu, o gün bu söylediğimi görür. İşte ne bileyim bir çıkış yapacaksa patronuna veya kocasına veya adam karısına, belki bunu dinler, belki erteler, belki daha iyi sonuçlar verebilir. Bu şekilde düşünmek lazım. Yani uygulayın veya uygulamayın diye söylemiyorum ama e, yani bu videolara böyle bakmak lazım aslında. Bir de güneş idealinizle alakalıdır. Yani ideal imgelerdir. Parlak olan şeyler. E, güneş e, yine Güney Ay düğümünden geçecek olduğu için eski bir idealinizden vazgeçebilirsiniz. E, Yani tıpkı güneşin ölmesi gibi içinizdeki o ideal de ölebilir. Veya idealize ettiğiniz biri de ölebilir hayatınızda. Yani illa fiziksel olarak ölmesi değil, onu hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ee, bu sizi rahatlatan bir durumda olabilir. Sizi şifalandıran bir durumda olabilir. Plüto sonuçta işin içinde. Yani olumsuz olmak zorunda değil bu idealin ölmesi. Ee, belki daha size özgü, daha otantik, daha ruhunuza uygun bir e, ideal, hayat amacı elde edebilirsiniz bu süreçte. Yani genel olarak e, bir sonuca <laughs> bağlayamadım bugün videoyu. E, şey verir, enerji verir Güneş Plüto kareleri açıkçası. Güç verir, güç uygulama şeyi, motivasyonu verir. Sıkı çalışma e, getirir. E, güçlüklerle mücadele etmek için e, başarı vaat eder. Ya da amaç, bir amaç peşinde koşuyorsanız e, yani değiştirseniz bile amacınızı kuvvetli bir motivasyon getirir. Ama hep güç uygulamayla, böyle biraz fazla kontrol etmeyle, e, domine etmeyle. Onun için de bu e, böyle davrandığınız zaman da ikili ilişkilerde bazı işte ego çatışmaları, güç çatışmaları, e, krizler olabilir. Ya da kendi özgüveninizle alakalı e, bazı çelişkiler yaşayabilirsiniz böyle davrandığınız için. Kendinizi sorgulayabilirsiniz belki. Bir de çok ekstrem şeylerde böyle fiziksel veya psikolojik, e, cinsel e, baskı, taciz gibi durumlar da getirebilir. E, ama her ne olursa olsun yani bir dönüşüm zamanıdır yani. Plüto olduğu zaman bu biraz geyik gibi ama e, yani Güneş'te amaç, hedef, Plüto ile kare yaptığı zaman bir dönüşüm mutlaka getirir. Yani derinlerden gelen bir e, belki acıyla, hüzünle gelen veya e, o acının ortaya çıkmasıyla gelen bir dönüşüm mutlaka yaratır. Tabi bunlar e, kime daha çok etki edebilir? Özellikle öncü burçların son derecelerinde e, gezegenleri olanları etkileyebilir. E, özellikle yükselen yöneticisiniz, yöneticiniz mesela e, öncü burçların son derecelerinde ise muhtemelen et, direkt etkilenirsiniz. Ya da yükselen e, dereceniz veya M C dereceniz e, buralara geliyorsa bu etkileri alabilirsiniz. Ee, söyleyeceklerim Güneş Plüto karesi ile ilgili şimdilik bu kadar. Yeni bir videoyla karşınızda olmak dileğiyle görüşmek üzere.